Merhaba arkadaşlar. İlkokulum kanalındasınız. Ben Hamit Öğretmen. Bugün sizlerle uzun zamandır paylaşmayı ihmal ettiğim bir konu üzerinde video paylaşmak istiyorum. Akıl oyunları derslerimizin ilkini mangal olarak yapmıştık. Mangalayı yumurta kolisinden de yapmayı öğrenmiştik. Bugünse sizlerle yeni bir oyun öğreneceğiz. Oyunumuzun ismi Metaforms. Piyasada başka isimler altında da bulabileceğiniz bir oyun. Çok basit ama çok dikkat geliştirici bir oyun. Oyunumuzun içeriğini tanıtmak üzere masa üzerimize geçelim ve orada oyunumuzu tanıyıp oynamaya başlayalım. Hazır mısınız? Hazırsanız başlayalım. Evet, hemen oyunumuzu tanımaya başlayalım. Oyunun eskiden fiyatları çok yüksekti ama şu anda oyun fiyatları düşmüş durumda. Gayet makul fiyatlarla alınabilecek bir oyun. Oyunun bir güzel yanı bireysel olarak oynanabilmesi. Kutunun içerisinden neler çıkıyor hemen onlara bir bakalım. 80 çözümlü mantık bulmacası içeren bir tane kitabımız çıkıyor içerisinden. 9 tane şekil, 3 tane üçgen, 3 tane kare, 3 tane de yuvarlak olacak şekilde. Hemen kutumuzu şuradan açalım. İçeriğini de bir yandan göstereyim. Bakın içerisinden bir tane bu şekilde 3'e 3 kare bir bulmaca kağıdımız çıkıyor. Bu şekilde bir de kitapçığımız çıkıyor. Esas önemli olan şey aslında bu kitapçığımız. Diğerlerinin hepsini kendimiz yapabiliriz ama kitapçığı kendimiz yapma şansımız yok. Bir de bakın karelerimiz, üçgenlerimiz, dairelerimiz. Bakın bu şekilde 9 parça şekillerimiz. Bir tane de anakartımız olmak üzere 9 parça bir de kitapçıktan oluşuyor. Oyunun amacı tüm kurallara uyacak şekilde 9 parçanın 3x3'lük bir oyun tahtasının içine yerleştirilerek mantık bulmacalarını çözmek. Amacımız bu. İpuçlarını anlamak için yapmamız gereken şeyler var. Burada bulmacada kitapçıkta verilen pozitif ipucunu, negatif ipucunu ve spesifik parçaları, şekille ilgili ipuçlarını ve renklerle ilgili ipuçlarını tanımak gerekiyor. Şimdi pozitif ipucu dediğimiz şey nedir? Bakın bir parça nereye yerleştirmeli? Eğer bu şekilde göstermişse bu parça kesin buraya gelecek demektir. İlk basit bulmacalarda çok kullanılıyor. Ardından zorlaştıkça pozitif ipuçlarını göremiyoruz. Pekala negatif ipucu ne? Negatif ipucu ise bir parça nereye yerleştirilmemeli sorusunu cevaplandırır. Bakın şurada negatif ipucu. Bakın diyor ki bu parçayı kesinlikle ve kesinlikle buraya ve buraya koyma. Çarpıyla gösteriyor. Kesinlikle o zaman bu parça ortaya gelecek burada. Ama başka yerlerde daha farklı negatif ipuçları da görebiliriz. Spesifik parçalar parçaların renk ve şekillerini gösterir. Bakın burada özel parça. Buraya ne diyor? Sarı olan daire bakın mutlaka ve mutlaka bu şekilde gelmeliymiş. Başka neyimiz vardı? Şekille ilgili ipucu rengi bilinmeyen spesifik bir parçanın şeklini gösterir. Hemen bakalım. Bakın şekille ipucu. Buraya mutlaka bir kare gelecek diyor. Buraya mutlaka bir üçgen. Rengi önemli değil. Üçgen olsun nasıl olursa olsun.
Buraya bir daire gelecek ama hangi daire olduğunu bilmiyoruz. Herhangi bir daire gelmek zorunda. Renklerle ilgili ipucuna baktığımızda şekli bilinmeyen spesifik bir parçanın rengini gösterir. Bakın burada da diyor ki buralar hariç burası mutlaka mavi renkte olacak. Burayı mutlaka mavi boyayacağız. Hemen masamızın üzerinde bir oyun oynayalım ve oyunumuzun nasıl oynandığını da gösterelim. Evet, şimdi doküman kameramızı da açtık. Şimdi oyunumuzun oynanmasına geçebiliriz. Öncelikle bakın 3'e 3 karemizi yerleştiriyoruz. Kitapçığımızı önümüze açıyoruz. Taşlarımızı buraya koyuyoruz. Bunun nasıl yapılabileceğini de anlatacağım. Bunun yapması, hazırlaması çok kolay. Kendimiz hazırlayabiliriz ama kitapçığı dediğim gibi bulamayabiliriz. Kitapçıkla ilgili biraz sıkıntı yaşarız. Şimdi birinci oyunumuzu açtım. Bakın birinci oyunumuzda ne diyor? Hemen şu karemizi de buraya koyalım. İlk sıranın nereye yerleştirileceğini göstermiş. Diyor ki kırmızı üçgeni bakın buraya koy. Kırmızı kareyi buraya koy. Kırmızı daireyi buraya koy. Sarı üçgeni buraya koy. Sarı kareyi buraya koy. Sarı daireyi nereye koyacağız? Bakın buraya koy diyor. Hemen alt kısmına bakalım. Mavi üçgeni şuraya koymamızı istemiş. Mavi kareyi buraya koymamızı istemiş. Mavi daireyi buraya koy. İlk 4 oyun çok kolay. Ondan sonra oyun zorlaşarak devam edecek. Evet, ilk kısmı buydu. Hemen ikincisini görelim. İkincisinde de hemen hemen bakın şekiller biraz değişmiş. Arada çıkmaya başlıyor. Üçüncüsünde birazcık daha çıkmaya başlamış. İlk 4 sarı kısmı geçtim. Bakın burada biraz zorlaşmış. 10.'yu hep beraber bir defa yapmaya çalışalım. Kırmızı üçgen kesin buraya geliyor. Sarı kare bakın buraya geliyor. Mavi kare bakın buraya geliyor. Artık yavaş yavaş işi zorlaştırmaya başlıyorlar. Mavi üçgen diyor ki bakın buraya gelsin diyor. Yerleştirdim mavi üçgeni de. Sonra kırmızı kare. Kırmızı kareyi öyle bir yere koy ki çaprazlar yapabilsin. Bakın kırmızı kareyi burada koyabileceğimiz tek yer burası. Niye? 1, 2, 3. Bakın 1, 2, 3. Bu üçünü tamamlasın diye buraya koymak zorundayım. Pekala buraya koyarsam bakın tamamlayamıyor. Bu tarafında hiçbir şey kalmıyor. Buraya koyduğumda da tamamlamıyor.
Hemen sarı daireye bakalım. Sarı daire diyor ki öyle bir yere koy ki sarı dairenin etrafında da üçlü oluşsun. Burada oluşmaz, burada oluşmaz, burada oluşmaz. Sadece bu burada oluşur. Bakın 1, 2, 3. 1, 2, 3. Geçtik. Sarı üçgene bakalım. Sarı üçgeni diyor öyle bir yere koy ki altında iki tane boşluk olsun. Sadece burası kaldığını görebiliyorsunuz. Şimdi mavi öyle bir yere koy ki altında boşluk oluşsun. Bakın buraya koyduğumda altında boşluk oluşuyor. Kırmızı daireyi koyduğumuzda bakın çaprazlı olsun diyor. Çaprazında dairenin bir kare oluşuyor. Çocuklar pekala bunun doğruluğunu nereden kontrol edeceğiz? Hemen kitapçığımızın arka tarafını açacağız. Bu 10. bulmacaymış. Bakın burada cevap anahtarları var. 10. bulmacayı bulmaya çalışacağız. Bakın burada. Hemen kontrol edelim. Sarı üçgen, sarı daire, mavi daire. Mavi kare, kırmızı üçgen, kırmızı kare, kırmızı daire, sarı kare, mavi üçgen. Evet, doğru yaptığımızı gördük. Bu şekilde oyunumuzu zorlaştırarak devam edeceğiz. Şimdi sizlerle birlikte bir Metaforms oyununun şablonunu çıkartmak istiyorum. Şimdi daha öncesinden ben hazırladım. Bir A4 kağıdının üzerine cetvelle 4'er santimlik aralarla ölçümler yaptım. Yalnız burada dikkat etmeniz gereken şey tam 4'er santim olması. Çünkü yoksa kareyi oluşturamayız. Bakın hemen örneğini göstereyim. Buradan koydum cetvelimi. 4'er santim 4'er santim ölçtüm. Bakın 4, 8, 12, 16, 20, 24, 28. Diğer tarafına çevirdiğimde eğer ölçmeyi buradan 4 santim yaparsam birbirine çapraz gelir. O yüzden buradan değil bu taraftan yaptım. Yani birazcık daha boşluk bırakıp şu cetvelin tersiyle şöyle tutup, çünkü bakın burada 4'er ölçmüştük. Yani tam olarak buradan başlatıp 4'er santim ölçmüş olduk. Bakın burada da 4, 8, 12, 16, 20, 24, 28. Aynı işlemi buraya da yaptık. Hemen karelerimizi oluşturalım. Cetvelimizi koyup birleştirmelerimizi yapacağız. İki noktayı bakın cetvelinizi çok sıkı sabit tutmanız gerekiyor ki kaymasın. Bakın kaydırmadan hemen çizimlerimizi yapalım. Şimdi de buradan ölçtüklerimizi çizeceğiz. Evde rahatlıkla oynayabileceğimiz, sıkılmadan yapabileceğimiz bir oyun olacak. Evet, karelere bölme işlemini tamamladık. Şimdi bunun içerisine neler yerleştirmemiz gerekiyordu? Daireler yerleştireceğiz. Öncelikle 3'e 3 bir tane kareyi bu içinden alacağız. 1, 2, 3, 1, 2, 3 burası. Burayı kesip alacağımızı unutmayalım. Sonrasında içlerine Dairelerimizi, üçgenlerimizi yerleştirelim. Hemen bakın buradaki bu daire bunların içerisinde çok güzel yerleşiyor. 1, 2, 3 tane daire yaptık. Hemen altına 3 tane kare yapacağız. Karelerimizi 2'ye 2 yapabiliriz. Şöyle alttan yapalım ki karışmasın. Bakın 2 santime çektim. Burayı da 2 santim yaptım. Kalem payını bıraktım. Ve bu iki ucunu da birleştirdikten sonra karemiz hazır. Şimdi bu işlemi kaç tane yapacağız? 3 tane de kare yapacağız. Ben videoyu hızlandırmak adına şimdilik elimle çizeceğim. Ama normalde kareleri cetvelle çizmek daha doğru olur. Başka neye ihtiyacımız vardı? 3 tane de üçgen çizecektik. Hemen o 3 üçgenimizi de şuraya çizelim. Boyama işlemine geçelim. Boyama işleminde kırmızı, sarı ve mavi kullanacaktık. Ben biraz hızlandırayım videomu. Hemen üçgenin de birini mavi. Hemen kırmızılarımızı yapalım. Benim sarı boyamı bulamadım. Onun yerine açık yeşil bir boyayla boyuyorum. Siz sarı boyayla boyayın bunu. Şimdi boyamalarımızı tamamladık. Hemen ardından bunları kesiyoruz. Bakın önce 3'e 3 karemi kesiyorum. Fark ettiyseniz hatta iki tane şablon çıktı bunun içinden. Bu diğer tarafa bir tane daha şablon çizebilirsiniz. Sonra bu kartları buradan kesiyorum. İçerisinden pulları kesip çıkartıyorum. Hepsini kesip çıkarttığımızda oyunumuz oynamaya hazır. Eğer ben bununla uğraşmak istemiyorum, hazır şablon verin bana derseniz Facebook grubumuza bunun hazır şablonunu da atacağım. Oradan hazır şablonunu da alabilirsiniz. Ama ben tavsiyem kendinizin yapması. Kendiniz yaparak hem eğlenmiş hem öğrenmiş olursunuz. Evet, oyunumuz hazır. Artık çok rahat bir şekilde oynayabiliriz. Evet, şablonumuza yerleştirdik. Önemli olan yerlerine yerleştirebilmek.
Umarım videomuzu beğenmişsinizdir. Videomuzu beğendiyseniz aşağıda bulunan beğen butonuna tıklamayı, kanalımıza hala abone olmadıysanız sağ alt köşeden kanalımıza abone olmayı ve bildirimleri de açarak yeni videolarımızdan da haberdar olmayı unutmayın. Bir sonraki videomuzda görüşmek üzere. Hoşça kalın.